Tiger bin iki yüz G T Explorer biraz sonra.
Doğal oldu, böyle güzel oldu. Giriş için uygun bence. Ali abicim merhabalar.
Merhabalar.
Ali abicim bir süredir seninle planlıyorduk bu çekimi. Şubat'ın sonuna doğru güzel bir havada çekme fırsatı buluyoruz. Hangi motosikleti kullanıyorsun? Marka, model varsa kısa adı.
Ee, Triumph Tiger G T Explorer, ee, genelde Tiger diye geçiyor.
Motorunu ne kadar süredir kullanıyorsun abi?
Motoru çok fazla olmadı alalı. Ee, Ekim ayında aldım. Ee, yaklaşık dört beş tura çıktık arkadaşlarla. Ee, en uzun turda e, Cunda Adası'na böyle Çanakkale'den çıkışta.
Çanakkale'den çıkışta, onu da belirtelim.
Evet, Çanakkale'den çıkışta.
Evet, Çanakkale Cunda.
Çanakkale'den Cunda Adası'na en uzun yaptığımız tur. Onun haricinde turlar yapıyoruz ama yani öyle bir yıllık bir henüz kullanımım yok. Ama büyük motor daha evvel uzun müddet kullandım.
Toplamda bu motor için toplamda kaç kilometre oldu?
E, iki bine yaklaştık.
Bundan önceki motorun hangisiydi? Neden değiştirip buna geçtin?
Bundan önceki motorum e, eski bir motordu. bin yüz elli G S Adventure vardı. E, artık eskimişti. Teknoloji olarak çok geride kalmış bir motordu. E, hem yenilemek istiyordum, e, hem de farklı bir şey olsun istiyordum. Onun için bu motorda karar kıldım.
O bin yüz elli G S'in satılma hikayesi de efsane bir hikaye aslında. Yani bilmiyorum keyfin olur mu, modumuz olur mu çekmeye ama onu, onu da çekmek isterim aslında. Bu motoru alırken hangi motorlarla kıyasladın? Niye bunu tercih ettin? Bunu ön plana çıkaran özellikler neydi?
E, şaftlı bir motor istiyordum. Şaftlı alternatif zaten üç tane var. Teknoloji anlamında da e, en yüklü olarak kendime yakın hissettiğim motor buydu.
Şaftlı alternatifler derken Super Tenere ve G S'ten bahsediyoruz galiba.
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle.
Kilit sorumuz geliyor abi. Bu motorun en sevdiğin özelliği?
E, motorun en sevdiğim özelliği, evet e, aslında birçok yönünü seviyorum ama e, gücünü çok seviyorum.
En sevmediğin özelliği, dikkatini çeken bir şey oldu mu?
E, dikkatimi şunu çekiyor, e, eğer çok yumuşak kullanırsam, yumuşak modda kullanırsam, konfor modunu fazla arttırırsam yığılma miktarı, öne yığılma miktarı çok artıyor.
Elektronik süspansiyonlar.
Evet.
Belki konfor modunda süspansiyonlara da müdahale ediyor. Ediyor mu ya da onu da sorayım.
Ediyor, ediyor.
Ediyor, tamam.
Tamamen ediyor.
Çok çok yumuşuyor, yığılma yapıyor diyorsun.
Aynen öyle.
Az önce belirtmiştin ama yaptığın en uzun mesafe?
Bu motorla yaptığım en uzun mesafe e, Çanakkale'den e, Ayvalık Cunda'ya yaptığımız mesafe.
Hı hı. Kaç kilometre? üç yüz, üç yüz elli falan mı? Gidiş.
Yok, o kadar o kadar yok.
Yok, o kadar. Gidiş geliş belki dört yüz kilometre.
E, ha gidiş geliş yok. Gidiş geliş dört yüz kilometreye yakın.
Evet. İhtimal vermem ama ayaklıklarda, gidonda, motorun kendi titreşimiyle ilgili herhangi bir şey, dikkat ettiğin bir şey oldu mu? Gözüne çarptı mı?
Şimdi motor, e, bu soru da aslında kısa bir soru değil. E, titreşimli olduğu noktası da var, olmadığı noktası da var.
Sonda, sonda detaylarını soracağım o zaman.
Tamam.
Yakıt tüketimi ne durumda?
E, yakıt tüketimi için aslında erken bir soru. E, daha beş bin kilometreyi geçmedik sonuçta. E, hiç sıfırlamadığım bir değeri var sıfırdan aldığımdan beri. E, şu anda beş nokta sekiz gösteriyor yüz kilometrede.
Beklentin ne doğrultuda? Bu değer muhtemelen düşmesini bekliyorsundur ama beş nokta sekizde kaldığını düşünelim. Çok mu yakıyor, az mı yakıyor? Ne düşünüyorsun?
Hayatım boyunca hiç e, bir motosikletimde e, benzin hesabı yapmadım. E, ama e, böyle bir motor için, bu C C'de, bu beygirde, bu güçte bir motor için bence e, az bile.
altı altı buçuğa kadar kabul edilebilir diyorsun belki de.
Aynen öyle.
Okey. Ha bak, ilave olarak yazmışım, bunu da sorayım. En çok ne kadar gördün gazı açtığında, hani anlık tüketimde falan değerlere hiç baktın mı? Ya hesap yapmadım diyorsun ama gene de sorayım dedim.
E, yani dikkat et, şöyle birebir sadece bu amaçlı bir gaz açma, bakayım ne kadar yakıyor anlık, ona dikkat etmedim.
İlgilenenler için.
Yani onu bir şey diyemem ama e, mesela gazı hafifçe kapatmaya başladığım zaman sekiz buçuk dokuzları görüyordum.
Hı hı. Malzeme kalitesi bir rollarda zaten açıkça gözükecek abi. Ee, güzel kaliteli bir motosiklet elbette ama şu yakışmamış dediğim bir parçası var mı? Yani şunun şurasını çok güzel yapamamışlar, bana hitap etmedi, şöyle olsaydı daha iyi olurdu dediğin bir şey gözlemledin mi?
E, şaft korumasını e, metalden yapılmasını beklerdim. E, kalın bir plastik e, koruması var. Tek söyleyebileceğim o.
Kullanılmış. Artçılı olarak kullandın mı abi motoru?
Tabii ki.
Yenge hanımla beraber.
Tabii ki. Tabii ki.
Onun görüşleri nedir?
E, o e, bu motor tabii büyük olduğu için biraz e, tedirgin biniyor. E, Motorun büyüklüğünden kaynaklı. Biraz kasıyor kendini. Aslında biraz rahat bıraksa çok keyif alacak. E, zaman içinde düzelteceğiz zannedersin.
Büyük olması bir korkutuyor önce diyorsun.
Aynen öyle.
Sürüş pozisyonu ile ilgili ne düşünüyorsun? Hemen birleştireyim. Hani rüzgar, yorgunluk
Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. E, selesi en düşük pozisyonda. E, biraz da tek sürüşte, yani artçılı değil de tek sürüşte e, parmak uçlarımda idare edebiliyorum motoru.
durduğu noktada.
E, duruyorum.
Evet.
E, yani biraz daha uzun boylu olmak avantaj gerçekten. E, ama kendi orijinal şeyi, e, gidon tipi e, biraz kambura yaptırıyor bu boyda birini. Ben ona yükseltmelerini aldım. E, şu anda çok rahatım. E, herhangi bir rüzgarda üstünden, ön siperlikten almıyorum. Sadece kaskın hani şu, şu bölgesine çok hafif ara ara hissettiğim oluyor. Onun haricinde ön siperliği gayet iyi.
Rüzgar kesici yukarıdaki motorun ön camının üzerinde duran aksesuar ilave olarak.
Aksesuar. Aksesuar.
Onunla beraber kullandığın durumda bu bilgi değil mi?
Aynen öyle.
Okey.
Ve en yüksek konumda.
Cam da ön, en yüksek konumda.
Tabii camı şu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet, oldukça basit durduğu yerde. Motora ilave başka aksesuar taktın mı? Hemen rüzgar kesiciyi söylemiştik zaten. Devam edelim.
Ee, şimdi evet taktık. Alt demirler orijinal. Üst demiri taktık. Çanta setini taktık. Alt korumayı, karter korumayı taktık.
Standart gelmiyor öyle mi?
Hayır, şaft korumayı taktık her iki tarafa. Maşa korumaları daha henüz takmadım. Ee, ama alındı, takılacak. Ee, işte bu bir aksesuar.
Evet.
Ee, bunun haricinde diğer her şeyi orijinal.
O orijinal aksesuar mı? Rüzgar kesici orijinal aksesuar mı yoksa yan sanayi mi?
Tabii orijinal aksesuar.
Orijinal. Hı hı.
Orijinal aksesuar.
Elcik koruma falan dahiliydi.
Onlar hep, hepsi orijinal. Kendi üstünde. O ekstradan yapılmış şeyler değil.
Hı hı.
Ee, sehpası da orijinal. Yani üstünde sehpa da var.
Bu motor için komik bir soru olacak. Gösterge yeterli mi diyeceğim. Sen de diyeceksin ki ben daha hepsini öğrenemedim bile <laughs> zaten.
Fazlasıyla yeterli. Teknolojiyi sonuna kadar kullanmışlar diyelim.
Belki teknolojiyle çok arası iyi olmayanlar
Ee, şöyle söyleyeyim. Teknolojiyle arası iyi olmayan e, bir miktar zorlanacaktır.
hı hı.
Ee, en çok zorlanacağı yer de benim de en sevmediğim noktalardan bir tanesi. Ee, mesela kilometre sayacını, odometreyi menünün içine koymuş. Sürekli senin önünde yok.
Önünde yok. Çok enteresan ya. Orada kaç kilometre gittiğim şeyi gösteriyorum. Kalan benzini falan gösteriyor mu?
Onu tabii menüyü açıyorsun, onu görebiliyorsun.
Şey, e, kalan kaç kilometre yapacağını onu görebiliyorsun.
Yani menüyü açtığın zaman görüyorsun.
Hayır hayır, normal standart seçeneklerde olabilir mi abi o?
Hayır.
Yani çok, çok saçma çünkü yani.
Hayır, şimdi ekranı ikiye, iki parçaya bölebiliyorsun.
Bir yerde kadranı görmeye ve e, de, devri görmeye devam ediyorsun.
Kayıt dışı bu.
E, onun yanında da anlık tüketimi veyahut gideceğin mesafeyi o esnada ekrana yerleştirebiliyorsun. Ama kilometre yerleştiremiyorsun.
Tamam. Arka fren A B S'si kapatılabiliyor mu? Arazi durumları için kapatılıyor.
Kapatılabiliyor. Offroad modu var.
E, kullanıcı modundan değiştirebiliyorsun herhalde.
Tabii
E, frenleri hakkında ne düşünüyorsun abi genel?
çok başarılı Brembo zaten frenler.
Hı hı.
Yani e, şunu ifade edeyim. E, ön fren anlamında çok başarılı. Arka fren de zaten öyle. Yumuşak frenleri. Ama ön freni yani sıkarken e, çok kademeli sıkmak gerekiyor. Ve düz pozisyondayken sıkmak gerekiyor.
Öyle harsh diye asılmamak lazım.
Tabii, tabii. Çünkü çok kuvvetli. Çok çok başarılı ve çok kuvvetli.
Evet.
Hele kombine edildiği zaman ön arka e, çok başarılı.
Motor gücü hakkında ne düşünüyorsun peki?
E, Çok güçlü. Yani neredeyse hani yüklendi, gazı açtığınız zaman hani sizi bırakacak, o gidecek gibi yani.
En fazla kilometre yapmış Triumph G T Explorer kaç kilometrede şu anda? Yani yabancı forumlardan falan hiç baktın mı?
Ya şu anda e, e, Amerika'da bir adam var. E, onu takip ediyorum. E, yaklaşık on bin mili geçti. Yani on altı bin kilometre civarında.
on altı bin kilometre ve üzeri. Herhangi bir sıkıntı yaşamış mı?
Hayır, hiçbir sıkıntı yaşamadı. E, deli gibi de sürüyor, deli gibi de e, takip geziyor.
Geziyor. Hı hı. Senin şikayetçi olmadığın ama duyduğun herhangi bir şikayeti var mı? Yani çok yaygın bir motor değil belki ama
Şimdi çok yeni motorlarda, e, internette tabii gruplarda takip ettiğim kadarıyla e, yani onda bir oranla söyleyebilirim. E, yağ sızıntısı çok çok az miktarda e, yağ sızıntısı şikayetleri oluyor.
nereden?
E, şu sol taraftaki bloğun e, ön tarafından e, yağ sızıntısı oluyor ama Triumph e, hemen müdahale ediyor ve e, ücretsiz şekilde.
Hı hı. Geri çağırma yapıldı yani.
Tabii tabii. Yani yağ sızıntısı dediğim öyle şakır şakır da değil bu arada.
Evet, çok ufak bir yağlama yapıyor.
Yani evet.
Okey, okey. Ne kadar tuttu rodaj bakımı?
Vallahi rodaj bakımı ne kadar tuttu? bin, bin sekiz yüz lira tuttu. Ee, ama şöyle söyleyeyim. E, biz tabii Çanakkale'de yaşadığımız için İstanbul'a zırt diye gitme kabiliyetimiz yok. Bandırma'daki servisi açıkçası çok başarılı bir servis. E, takdir ettim. E, hiç üşenmedi. Neredeyse motorun her vidasını tork anahtarıyla tek tek kontrol etti.
İlhan Usta zaten birçok kullanıcı tanıyordur.
İlhan Usta gerçekten e, çok teşekkür ediyorum kendisine. E, en iyi malzemeyi en iyi şekilde kullanıyor. Bilgisi çok hassas. E, bayağı bir e, altı yedi tane e, güncelleme program gelmişti. Onların hepsini güncelledi. E, bayağı bilgisayara bağlayarak. Yani araba gibi sonuçta. E, yani bin sekiz yüz lira para verdim.
Evet.
İlhan Usta'ya bir kere daha teşekkür ederim buradan o zaman.
Teşekkür ederim.
<laughs> İşini iyi yapanları da takdir edelim ki en azından emeklerinin karşılığını almaya bir nebze olsun, katkımız olsun.
Tabii ki. Yok, aynı zamanda Ducati'nin, Kawasaki'nin ve Triumph'ın da direkt yetkili servis.
Yedek parça fiyatlarına hiç baktın mı abi? Araştırdın mı, fiyatlar nasıl?
Baktım. Fiyatlar euro bazlı. Ee, fiyatlar tabii yani bu tarz motorlarda herkesinki pahalı.
İkinci ele düşmeye başladı mı bu motor abi? Takip ediyor musun? Baktın mı hiç?
Ee, ikinci ele düşüyor tek tük de olsa. Ee, ben bir de şeyi anlamıyorum, hayret ediyorum hatta. Ee, böyle alıyorlar bin kilometrede, iki bin kilometrede satışa koyuyorlar. Niye koyuyorlar onu ben idrak edemiyorum. Yani öyle söyleyeyim. Ee, çok hafsalam almıyor açıkçası bu mantığı.
Ama denk geliyorsun.
Ee, yani çok fazla değil. Bir
Fiyatları ne kadar sıfıra oranla mesela? Bir
e, şu anda bu tarz e, olan her şeyde olduğu gibi bayiden daha yüksek.
Evet. Alıyor, bin kilometre biniyor ve daha pahalıya satıyor diyorsun.
Aynen öyle.
E o zaman anlaması da çok zor değil abi. Niye <laughs> niye bin kilometrede sattığını,
Yani ben bu olduğunu pek bilmiyorum. Ben, ben başka bir şey düşünüyorum. Yani tecrübesiz bir insanın alıp hani evet bu motor benim boyumu aşıyor galiba deyip e, ben sattığını düşünüyorum aslında ben.
sattığını düşünmek istiyorsun. Çok iyimser bir yaklaşım abi.
Yani ben hani tabii ki siz, senin dediğin gibi de vardır.
<laughs> Hı hı.
Yani bu işten para kazanmak için de yapıyorlardır. Ama oranlarsak ben onda üçün ancak para kazanma, onda yedinin de boyunu aştığı için satma yoluna gittiğini seçtiğini zannediyorum.
Bu motoru kime önerirsin abi?
Yani bu segmentte e, arayış içinde olan e, herkese öneririm.
Tur, seyahat endurosu için.
Ben kendime bir soru sorayım senin bu sorunla. Hani G S'i mi önerirsin, bunu mu önerirsin, K T M'yi mi önerirsin? E, çok net söyleyeyim. Bunu öneririm. Neden? Çünkü C C avantajından dolayı vergi avantajı var. bin iki yüz diye geçiyor ama bin yüz altmış C C.
Bu kaç C C?
Dolayısıyla bin iki yüz altı olduğu için ve inanılmaz bir tork ve inanılmaz da beygir olduğu için
Hı hı. Ne kadar e, vergi farkı var? Vergi avantajı demişken.
valla bildiğim kadarıyla bin yüz doksan dokuzdan sonra bin iki yüz itibariyle iki katına birden çıkıyor diye biliyorum.
Hı hı. E, nedir o iki kat? Yani atıyorum bunun bunun iki buçuksa o beş gibi mi?
Onu ezbere bilmiyorum. Aşağı yukarı.
Daha çok yeni aldın ama satarsan ne alırsın?
Şunu söyleyeyim. E, Triumph bu son Tiger'da çok fazla değişiklik yaptı. En büyük, en radikal değişikliği de şafta yaptı. Ee, inceleyenler iyi incelesinler. Çünkü mesela şaft kolları tektir. Ama Triumph'ta iki tane var. Salıncağın üstünde oturuyor şaft. Ee, bu ciddi anlamda yol tutma anlamında çok ciddi etkileri olan bir husus. Ha, ne alırım? Ee, öncelikle binerim.
Muhakkak.
Zevkimi alırım.
Hı hı.
Ha, ondan sonra eğer e, Triumph bunun üstüne daha iyi bir şey yapmışsa veyahut G S bunun üstüne daha iyi bir şey yapmışsa, G S'teki sıkıntılar azalmışsa, e, efendime söyleyeyim, K T M daha iyi bir şey yapmışsa e, ve bizim ülkemize de uygunluğu varsa, gerek vergi anlamında, gerek fiyat anlamında, e, tabii ki ben illa fanatik değilim.
Değiştirmeyi düşünüyorum. Evet, ha onu diyecektim.
Ha, fanatik değilim.
Marka fanatikliği yapmıyorsun neticede.
Ama benim için önemli olan, esas önemli olan bana keyif verecek, eşimle gezerken beni e, rahat ettirecek, yolda bırakmayacak, az arıza yapacak.
Yolda bırakmayacak, problem çıkarmayacak.
Yani e, benim için önemli olan bunlar. Marka bağımlısı da değilim ama e, Triumph'ı alırken verdiğim karar zaten bu kriterler doğrultusundaydı.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani Triumph'ı seçmemin, yani G S'i bırakıp Triumph'ı seçmemin en büyük sebeplerinden biri e, adamlar, İngilizler teknolojiyi sonuna kadar kullanıp e, yapabileceklerinin en iyisini yapmaya çalışmışlar.
Çok teşekkür ederim abiciğim verdiğin bilgiler için. Ee, izlemeye devam edecek arkadaşlar için bir iki konu daha var ama e, genel kullanıcı yorumlarını burada sonlandıralım. Videonun sonuna e, az önce bahsettiğimiz ama detaylarına girmediğimiz e, konularla devam edelim.
Hı. Hay hay. Çok memnun oldum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olabilmiştir verdiğim bilgiler.
Çok teşekkürler abi. Çok sağ ol.